Sayın seyirciler, iyi akşamlar. Süper Lig'in sekizinci haftasında beklenen gol düellosu yaşanmadı. Fenerbahçe, deplasmanda Yılport Samsunspor'la karşı karşıya geldiği mücadeleden gol sesi çıkaramadan golsüz beraberlikle ayrıldı. Karadeniz ekibi Samsunspor ise güçlü rakibi karşısında direncini koruyarak önemli bir puanın sahibi oldu. Fenerbahçe, Samsun'da suskun kaldı, puanlar paylaşıldı. Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftasında şampiyonluk yolunun iddialı ekibi Fenerbahçe, Samsun Yeni on dokuz Mayıs Stadyumunda Samsunspor'a konuk oldu. Yaklaşık yirmi beş bin taraftarın tribünlerdeki coşkulu desteği eşliğinde oynanan mücadele, her iki takımın da gol yollarındaki etkisizliğiyle sıfır sıfır beraberlikle sona erdi. Karşılaşmanın ilk yarısı düşük tempoda geçti. Ev sahibi Samsunspor, on sekizinci dakikada Koulibaly ve kırk beş artı ikinci dakikada Holze ile net fırsatlar yakaladı. Ancak bu vuruşlarda Fenerbahçe kalecisi Tarık Çetin gole izin vermedi. Fenerbahçe cephesinde ise yirmi dördüncü dakikada En-Nesyri'nin yerden şutu ve kırk birinci dakikada Asensio'nun serbest vuruşu sonuçsuz kaldı. İkinci yarıda tansiyon yükseldi. Mücadelenin en çok konuşulan anı ise elli dokuzuncu dakikada yaşandı. Samsunspor atağında Fenerbahçeli Skriniar'ın topa elle müdahale ettiği gerekçesiyle hakem Halil Umut Meler penaltı noktasını gösterdi. Ancak V A R odasından gelen uyarı sonrası pozisyonu saha kenarında tekrar izleyen Meler, kararını değiştirerek penaltıyı iptal etti. Dakikalar altmış beşi gösterdiğinde Samsunspor adına Ntcham'ın ceza sahası dışından sert şutu direkten dönerek beraberliği korudu. seksen sekizinci dakikada ise yine Holze ile gole çok yaklaşan Samsunspor, kaleci Tarık Çetin'in başarılı kurtarışıyla öne geçme şansını yitirdi. Kalan dakikalarda gol sesi çıkmayınca Fenerbahçe Samsun deplasmanında iki puan bırakarak şampiyonluk yarışında yer aldı. Fenerbahçe bu sonuçla puanını on altıya yükseltirken Samsunspor ise puanını on üçe çıkardı. Bu beraberliğin ardından ligin lideri Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan makası merak ediliyordu. Fenerbahçe'nin on altı puana ulaşmasına karşın Galatasaray'ın yirmi iki puanla liderliğini sürdürmesiyle iki ezeli rakip arasındaki altı puanlık fark değişmedi ve aynı şekilde korundu. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz.